Türkiye'mizdeki yetişen yer fıstığına e, kıyasla bölgemizin içerisindeki yetişen yer fıstığı çok az ama öz, e, kaliteli ve en güzel yer fıstığı bu bölgede yetişiyor. Bilindiği üzere yer fıstığı Osmaniye, Adana, Mersin, Adana gibi bölgelerimizin içerisinde e, deniz seviyesinden yüz rakımı altında, deniz seviyesi üzerinden ölçüldüğü zaman yüz rakımının altında bu bölge yer fıstığı olarak yaylası gelen bir bölge. Yaklaşık olarak şu andaki yer fıstığımızın yetiştiği kod olarak hesapladığımız zaman iki yüz altmış iki yüz altmış beş civarında bir kodda yer fıstığı üretiliyor. Ee, Diğer bölgelerdeki yer fıstığı kumsal, kumsal ama bölgemizdeki toprak yapısı olarak kumsal değil. Fıstık bu bölgenin içerisinde e, gübre olarak fazla bir gübre kullanılmıyor. Aynı zamanın içerisinde Ekim ve Kasım aylarının içerisinde çiğ dediğimiz bu e, arabalarımızın üstüne düşen e, su tanecikleri var, geceden düşen. O buradaki fıstığı e, içerisini dolduruyor. Yaklaşık olarak fıstığın da yetişme süresi olarak yüz elli yüz altmış gün içerisinde yetişiyor. Vatandaşlarımızın burada en büyük problemlerinden bir tanesi yer fıstığını yetiştirdiği zaman bunun sınıflandırılması, aynı zamanda pazarla-, pazarlamasında çok büyük sıkıntılar çekiyor. Bu bölgenin içerisindeki yer fıstığını ne kadar arttırabilirsek, bunu nasıl arttırabileceğiz, ne kadar arttırabileceğiz? Buradaki hem Isparta Valiliğimizden, Sütçüler Kaymakamlığımızdan, il, il, il Özel İdare'den, aynı zamanda da e, köylere hizmet getirme birliğimizin içerisinden buradaki vatandaşlarımızın makine konusunda desteklenmesi gerekiyor. Bu programlar üst üste e, yaklaşık on beş yirmi yıldır çekiliyor. Ama bizim buradaki köylülerimizin en büyük e, sistemkarı nedir? Makineleşmede e, belli bir seviyeye gelemedikleri. Makineler e, bu bölgenin içerisinde e, kişilerin ektikleri fıstık, fıstık yaklaşık olarak on dönüm, on beş dönüm kısa mesafeli bir, yani e, az olduğu için bu makineler çok büyük para ediyor. Ama şu var, Isparta'mızın içerisinde gül ne kadar önemliyse, Isparta'mızın içerisinde lavanta ne kadar önemliyse, Isparta'mızın içerisinde dericilik ne kadar önemliyse, Isparta'mızın içerisinde elma ne kadar önemliyse, Çandır içinde, Isparta'mız içinde yer fıstığı o kadar önemli. Buradan Sayın Valimize, her zaman halkla iç içe olan milletvekillerimize, aynı zamanda İl Genel Sekreteri Abdullah Çelik Bey'e, e, kaymakamımıza hayırlı olsun diyoruz aynı zamanda kaymakamımıza ve encümenlerimize buradaki Çandır fıstığı ile ilgili e, desteklerini bekliyoruz. E, hem makine konusunda olsun hem de ekipman konusunda olsun. Aynı zamanda da altını çiziyorum. Her zaman Isparta'nın değişiminde çok büyük öneme sahip olan Isparta Belediye Başkanımız Şükrü Başkanımıza buradan selamlarımı gönderiyorum. Ee, Isparta'nın içerisinde uygun bir yerin içerisinde yöresel ürün olduğu için Çandır fıstığının satış noktasının bir tane satış noktasını e, bize dükkan ayarlayacağını biliyorum. Hep buradan e, tüm e, köylülerimizin hepsinin selamları var. Herkese kucak dolusu sevgi ve saygıyla selamlıyorum.